Tekrar merhaba, ben UNITTAR Ziraat Mühendisi Zeynep Özyurt. Üreticimiz Ali Bey'in yanındayız. Biz Ali Bey'e Balo, Esence, Unikpam, Foral B M O, Ekosil, Brentex K C A, Unikset ürünümüzü kullandık. Daha sonrasındaki sonuçlarımızı hatta Ali Bey'den siz de dinleyebilirsiniz.
Ürünlerden memnunum. Kullandık. Farkı da gözle gördük.
Evet.
Çiçek tutumunda sıkıntı vardı. Onu engelledik. Tonajımızı arttırdık.
Aha.
Bir de kasa başına on sekiz kilo falan gelen kasalarımız şu anda yirmi kilolara çıktı.
Aha.
Kasa başına bir iki kilo oynama oldu. Memnunuz ürünlerimizden, kullanıyoruz.
Ürün. Hı hı. Şu anda Şubat ayındayız. Nisan ayında Ali Bey ile birlikte tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Herkese bereketli sezon dilerim. Hoşça kalın.